Alo Halim.
Feride. Buldun bu kızı.
Zehra'yı. Ay bulamadım Halim.
Bulamadın ha.
Bulamadım ama bulacağım, sen merak etme. Ya bizim Kenan bir şey söyledi.
Ha.
Ya bu kıza büyü yaptırmış olabilirler Halim.
Büyü mü?
Ha baksana bizim Seyhan'ın hallerine, böyle olur mu bu kız hiç?
Ya sen kıza büyü yaptılar diyorsun ha. Ya bu şimdi yani bütün bu halleri malleri bu cayması falan ondan olmasın Feride. Bu benim aklıma nasıl gelemedi ya?
Ben bu Zehra denen kızı yarın açılışa çağıracağım Halim.
Ne açılışı?
Bizim Kenan'ın güneş solaryum.
Ha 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 biraz önce aradı ha.
Hah, çağıracağım, gelsin görelim bakalım, anlarız.
Hadi Feride ya. Hadi gözünü seveyim Allah aşkına çöz şu işi kızım. Eski günlerimiz gibi olalım, eski günlere geri dönelim ya.
Tamam hadi.
Vay anasını sen ne Zehra'ymışsın anam babam sen ne Zehra'ymışsın ben. Tövbe bismillah.
Masayı.